Fatsa Ziraat Odası'nın değerli e, teknikerleri, uzmanlarının sayesinde kurulan bir bahçe. Biz de burada e, beraber takip ediyoruz bahçemizi ve ortak olarak, e, Ortar ailesi olarak e, beraber Fatsa Ziraat Odamızda projemizi e, yürütüyoruz. E, tıbbi aromatik bitkiler sabır isteyen, zaman isteyen şeylerdir. Tarımda olduğu gibi. E, biraz bir bitki, bir ürünü ektiğiniz zaman bir üç sene beklemeniz gerekiyor en az meyvesini alabilmeniz için. Evet. Ama ondan sonra çok değerli bir ürün alıyorsunuz. Diğer normal sebze meyve gibi değil. E, bu ürün, karamürver ürünü şu an eczanelerde satılan, e, işte Sambucol markasıyla satılan, çok talep gören bir e, ürünün bir ham maddesi ve bölgemizde de Yiğidin ismiyle çokça bulunuyor. Bunu ama düzenli bir ürün üretim haline getirmemiz gerekiyor. Bu ilk bahçelerimizden biri bu alanda. Ordu'da da toplamda bu mahallede altı dönüm, o Ordu genelinde de on dönüm bahçede ekili karamürver. Biz istiyoruz ki karamürveri e, katkı maddesi olarak kullanalım. Neye kullanalım? Fındık ezmesine olabilir. Değerini arttırırız. Dünyadaki talebini arttırırız. Ordu ilimiz, Ordu ilinin tüm ürünleri, gıda ürünlerinde kullanılabilecek alanlarda bunu kullanmak için ilk adımları zaten biz Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler'in talimatlarıyla attık. Bundan aylar önce başladık ve şu an e, bu durumda da ne kadar haklı olduğunu görmekteyiz.
Burası bizim Fatsa Ziraat Odası'nın ikinci bir aromatik bitkilerle birlikte e, aromatik bitkilerle yetiştirmiş olduğumuz karamürver projesidir. Ortar'la birlikte bu projeyi e, takip ediyoruz, devam ettiriyoruz. Buradaki bu çalışmalarla ilgili de bizde tarım danışmanı olan Gönül Karataş arkadaşımızın bahçesidir. Burayı bir denemeyle alakalı bir bahçe kuruldu. Bunun neticesinde güzel şeyler olacağına inanıyoruz. Kudret narıyla ilgili ciddi bir çalışma yapmıştık Ortar'la beraber. Şimdi onun da ürünlerini almaya başladık. Hayırlısıyla bunun da seneye, iki sene sonra ürünlerini alarak e, raflarımızda yer alacaktır diye düşünüyorum.
Salgını ilaçlarında kullanılan ham madde.
Şu an e, Sambucol e,